Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Son 6 senedir alınan başarısızlığı, yani futboldaki başarısızlığı bir şekilde faturasını kesecek mi kesmeyecek mi? İnan beni derbiden daha fazla merak ettiriyor bu seçim.
40 bin civarında üye oy kullanma hakkına sahip.
Bu tarihi bir seçim olur Fenerbahçe açısından. Herhalde rekor katılımı olur. Yalnız sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yani benim çok eskiden beri arkadaşlık yaptığım Fenerbahçeli arkadaşlarım hala Ali Koç'a oy vermeli, yani oy verebileceklerini söylüyorlar. O da beni çok şaşırtıyor mesela.
Altını doldururken mesela merak ettiğim için soruyorum. Ne söylüyorlar Kaya abi? Yani detaylı bir şey söylüyorlar mı?
Ya geçmiş dönemde Aziz Yıldırım'ın hani başarılı dönemlerinin dışında kulübede ciddi hasar verdiğini düşünen insanlar da var. Ama yani ben biraz onları fazla rasyonel görmüyorum. Dolayısıyla yani Fenerbahçe'nin bütün hedefi şampiyon olmak. Ya böyle olmamalı büyük takım ya. Neticede aslında Fenerbahçe'ye bu sene baktığın zaman başarısız mı? Verilen söze göre başarısız ama yeni bir takım kurdu. Yeni bir hoca getirdi. Yani tekrardan bir hocayla anlaştı. Aldığı puan, istatistikler, rakibi çok başarılı. Onun arkasından ikinci olmak bence çok büyük başarısızlık değil. Ama tabii camiaya gel bunu anlat. En azından mesela en büyük üçüncü rakibine 40 puan fark atmış vaziyette.
Tabii. 93 puan.
Tarihi bir rekor kırıldı.
Kulüp tarihi en yüksek puanı.
Muhtemelen minimum 96 veya 99 bitirecek.
99.
Dolayısıyla bu başarısız bir tablo değil.
Değil.
Alınan futbolcuların hepsine altına ben de imza atarım. Ha, İsmail Kartal için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Doğru bir seçim miydi?
Niye Kaya abi? Merakımdan soruyorum. Neden?
Ya şimdi İsmail Kartal'ı bir kere denedin. Olmadı diye yolladın, bir daha getirdin. Yani ben öyle bir kadro kuruyorum ama bunu kim olsa şampiyon yapar dedi herhalde başkan. Daha evvel İsmail Kartal'ı Aziz Yıldırım da denemişti. O da olmamıştı. Ama bence İsmail Kartal'ın en fazla önünü tıkayan yine Ali Koç oldu. Yani her şey iyi gidiyor. Mükemmel futbol, iyi istatistikler, öndeki 5-6 tane futbolcu gol ve asistler. Arkada bir takım sorunlar var. Devre arasında hani Bonucci Çağlar transferi çok doğru. Bence Krunic de hala bana göre doğru transferlerden bir tanesi. Sen kalkıp 3 ay kala bizi şampiyon yapmayacaklar diye ortaya çıkıyorsun. Hani bu hem sen zannettin ki hani böyle diyerek hakemleri ve MHK'yi baskı altına alacaksın. Halbuki kendi oyuncularına büyük zarar verdi. Yani futbolun dışına taşıdın.
Fenerbahçe'de Jose Mourinho ve Stefano Pioli derken Ali Koç'tan ters köşe. Fenerbahçe'de 8-9 Haziran'da yapılacak seçimli genel kurul için geri sayım başladı. İki başkan adayı bir yandan yönetim listesini oluşturmak için mesai yaparken bir yandan da teknik direktörü belirlemek için çalışıyor. Aziz Yıldırım adaylığını açıklarken Jose Mourinho ile görüştüğünü ve seçilmesi halinde kendisiyle anlaşacağını söylemişti. Yıldırım'ın bu çıkışının ardından gözler Ali Koç'a çevrildi. Koç cephesi de Mourinho ile temasa geçti. Ancak tek aday Portekizli çalıştırıcı değil.
Aktarılan bilgilere göre sportif direktör Mario Branco, Milan'dan sezon sonunda ayrılacak olan Stefano Pioli'nin menajeri ile bir görüşme gerçekleştirdi. İtalyan teknik adamı olan ilgi iletilip şartları soruldu. Stefano Pioli için nabız yoklayan Fenerbahçe'de Ali Koç'un hayalindeki isim ise ortaya çıktı. Ali Koç'un hayallerini süsleyen teknik adamın ise Antonio Conte olduğu öne sürüldü. Dünyaca ünlü teknik adam 2023'te Tottenham'dan ayrıldığından beri boşta. Antonio Conte'nin Napoli'nin başına geçeceği iddiaları vardı. Ancak Mavi Beyazlıların başkanı De Laurentiis, geçtiğimiz Kasım ayından beri tecrübeli teknik adamla görüşmediklerini dile getirdi. Antonio Conte son çalıştığı kulüp olan Tottenham'da senelik 15 milyon pound kazanıyordu. İtalyan çalıştırıcının yüksek maaş ve transfer bütçesi beklentisi olsa da Koç'un tüm şartları zorlamaya kararlı olduğu iddia edildi. Hatta bazı kaynaklar Ali Koç'un Antonio Conte ile anlaştığını ve maaşının bir kısmını da Acun Ilıcalı'nın karşılayacağını belirtti. Ali Koç'un 23 Mayıs Perşembe günü düzenlenecek olan basın toplantısında Antonio Conte'yi açıklaması bekleniyor. Fenerbahçe'nin yıldızı ezeli rakibe gidiyor. Sezon başında İskoç ekibi Rangers'tan Fenerbahçe'ye transfer olan Kent, Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal'ın gözüne girmeyi başaramadı. 27 yaşındaki futbolcunun lisansı askıya dahi alınmıştı. Sezon sonunda Fenerbahçe'ye veda etmeyi planlayan Kent için oldukça dikkat çeken bir transfer gelişmesi yaşandı. Fenerbahçe cephesi, İngiliz futbolcunun 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunsa da gelecek yaz yollarını ayırmayı planlıyor. Oyuncunun menajeri ise yurt dışından birçok takımla temas halindeydi. Ancak transferde bomba bir gelişme yaşandı. Çarpıcı iddianın detaylarına göre Kent için son olarak Süper Lig'den Beşiktaş'ın devreye girdiği ortaya çıktı. İddialara göre siyah beyazlılar Fenerbahçe ile anlaşarak İngiliz futbolcuyu renklerine bağlamayı planlıyor. Öte yandan Fenerbahçe ise oyuncunun maaş yükünden kurtulmak adına Kent'i bu yaz uygun bir bonservis bedeliyle göndermeyi planlıyor. Süper Lig'de sezonun sona ermesinin ardından İngiliz futbolcunun geleceğinin netleşmesi bekleniyor. 2022 yazında 17,5 milyon euro olan Kent'in güncel piyasa değeri 5 milyon euroya kadar gerilemiş durumda. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 18 maça çıkan Kent 1 gol ve 2 asist kaydedebildi. Orta sahanın patronu Fred. Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde orta sahada büyük bir mücadele yaşanacak. Galatasaray'da Lucas Torreira performansıyla sezonun yıldızlarından biri oldu. Fenerbahçe'de ise Fred oyun planının en önemli parçası haline geldi. İsmail Kartal'ın derbide en güvendiği isimlerin başında da Sambacı geliyor.
31 yaşındaki futbolcu sezonun ilk yarısında Trabzon karşısında sakatlığı, Galatasaray maçında ise cezası nedeniyle forma giyememişti. Büyük maçlarda çok etkili bir performans sergileyen Fred, Trabzon deplasmanında iki kez ağları sarstı, Beşiktaş derbilerinde de futboluyla ön plana çıktı. Sambacı, yarın da takımın orta sahadaki patronu olacak. Takım boyu Fred'in pozisyonuna göre ayarlanacak. Yıldız futbolcu, top rakipteyken presi başlatma talimatı veren, top takımındayken de geriden oyun kuran isim olacak. İsmail Kartal'ın derbi planı belli oldu. Fenerbahçe'de derbi hazırlıkları devam ediyor. Fenerbahçe'de en çok merak edilen konulardan birisi de ileri uçta kimin oynayacağı. Son dönemde Michy Batshuayi'yi tercih eden teknik direktör İsmail Kartal derbi için de Belçikalı golcü üzerine bir plan kuruyor. Bunun temel sebebi Belçikalı futbolcunun fiziksel artıları. Edin Dzeko'dan daha genç, güçlü ve dinamik olan Batshuayi'nin bu avantajlarından teknik heyet faydalanmak istiyor. Özellikle Galatasaray'ın savunmadan çıkışlarını önlemek ve bu bölgede baskı yapıp oyun kurmasını engellemek ve top kazanmak için Batshuayi'nin önemli olduğu düşünülüyor. Maçın gidişatına göre ise Dzeko oyuna girecek. Son bölümlerde yıpranmış ve yorgun savunmaya karşı Bosnalı futbolcunun tecrübesi ve kalitesiyle katkı yapması hedefleniyor. Öte yandan takımda uzun süredir bir moralsizlik vardı. Olympiakos'a karşı elenen ardından da lig yarışında geriye düşen Sarı Kanarya hedeflerden arka arkaya koptu. Bu nedenle futbolcuların havası iyi değildi. Derbi öncesi takım toparlandı. Derbi galibiyeti ve şampiyonluk şansını son maça taşımak gibi motivasyonlar oyuncuları tekrar ayağa kaldırdı. Sarı Kanarya moral açısından son dönemlerin en üst seviyesine ulaştı.